Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'un üçüncü bölümünü oynuyoruz.
Glorbo frutto drillo. Glorbo frutto drillo.
Bugün e, birlikte arka, arkadaşlar bugün birlikte e, bir şeyler çalmaya çalışacağız ve zaten bu serinin normalde de olduğu amacı gibi ya işte normal olduğu amaç gibi yapacağız oyunu.
Glorbo frutto drillo. Glorbo frutto drillo. Glorbo frutto drillo. Rhino toster Rhino tosterino. Rhino tosterino. Rhino tosterino. Rhino tosterino.
Ya yürü git ya.
Rhino tosterino.
Ben istiyorum.
Rhino tosterino.
On bak. İlla kaba kuvvet.
Rhino tosterino.
Değil mi? Bak ikisi de burada bir de ya.
Lucky block.
<gasps> Lucky Block.
Lucky block. Lucky block.
Hadi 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 be.
Lucky block.
Hadi hadi.
Lucky block.
Ya istiyorum onu.
Lucky block. Lucky block.
Abicim o Lucky Block'u almanıza izin veremem ben. Ya hayır hayır. Alacağım ki onu ben senden oğlum. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Biz de video çekiyoruz yani burada. Bekle oğlum sen. Biz, ben senin Lucky Block'unu almayacağım. Neyse en azından Rhino'yu aldım. Rhino'yu alama, alamasaydım bitirirdim o adamı. Bakayım serverdaki en zengin kişi kim? Oha ya. Çok fazla parası var. Şuradan. Ya korkup çıktı ya. Bunda bir pet var bu adamda. Bakayım. Yokmuş. Bakayım neyi var. Bakayım. <gasps> Şimpanzini bananini. Rafa. Aa şunu alabilirim aslında.
Strawberrelli flamingelli.
Hadi hadi hadi. Koş koş. Tamam fark etmedi galiba. Fark etti mi? Hayır. Hayır. Gorilla Watermelon Drillo mu çalıyor? Gel buraya. Hayır. Bırak. Cavallo Virtuoso'mu bırak. Hayır. Oha. Adam hile. Niye vuramıyorum? Oh çalamadı. Bekle ben seninle çalacağım biliyorum.
Salamino Penguino.
Ya bu adam o da adam değilmiş ya. Kim? Evet bu adam o adam değil. <gasps> Çok mükemmel bir peti var adamın. Adamın internette çok kötü. Bu mükemmel bir şey bence şu anda. Hadi gel buraya gel. Gel kanka. <gasps> Düştüğün yere anda koyacağım bir tane şey. Hadi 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 düş. Düştü. Ne alacağım? Ha frigo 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 camelo.
Frigo Camelo.
Hadi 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 hadi. Adam bir tane daha arı. Milyonerli gelir mi?
Lionel Cactuseli.
Milyonerli gelir mi? Milyonerli gelir mi? Hadi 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 hadi. Adamı yine dondurdum. Çıktı ya. Ama adam adamı iyi, adamı iyi aldık ha adamlar bir şeyleri. Gorilla. Bu ne? Ar- arkadaşlar bu normal bir şey mi? Elime alamıyorum hiçbir şeyi.
Lionel Cactuseli.
Ah ne ne kadar veriyor?
Lionel Cactuseli. Lionel Cactuseli. Lionel Cactuseli.
Ya. Ben alacağım.
Lionel Cactuseli. Lionel Cactuseli.
Hayır. Hadi internetin yüklenmesin. Tamam yukarı Cocofanto Elefanto.
Lionel Cactuseli. Lionel Cactus.
Hadi.
Coco Fanto Elefanto.
Öf be, bir gelmedi be. Alsaydık iyi olurdu. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı da unutmayın. Hah, düzelmiş galiba bak. Bak düzelmiş bak. Bakayım parametremi. Şu bombarno. Keşke bombarno krokodil alsaydım erkenden ya. Adam aşırı pro, bir de üç katlı. Arkadaşlar bir dakika. Geçen Cocofanto ile Fanto'su var adamın ve en yukarıda Frigo Camelo'yu saklıyor. Bir daha benim base'ime girsin bakayım o adam. Reset çekti, nasıl kapanlara takılıyor. <gasps> Aa, bu adam aslında bir şeyler yapsam bu adam çok iyi olur. Şu masa aslında işe yarayabilir. Öfke masası. Evet evet bu. Şimdi plan şu. Öfke masasını basacağım. Sonra arı basacağım. Yok, arı sonra değil. Sonra Medusa. Ondan sonra düştüğünde arı basacağım ve alacağım Gorillo'yu. Ya da yok, Bombardiro Krokodil. Ya hayır ya. Planı yaparken kapısı açıldı adamın. Aa evet diyeceğim de. Ben bir daha yerleştireceğim ki buraya. Ya bırakır mısın? Bırakır mısın? On. Gel lan buraya. Aa, korkak. Kaçarsın böyle, yürü git, anca gidersin. Ber ber bikus dikus bombikus gelmiş. Ben seni salmayacağım ki oğlum. Sen bir daha benim base'ime gir bakayım, ben sana ne yapıyorum böyle. Hayır ya, kapattı ya. Kapattı mı? Kapattı mı?
Bombardiro Crocodilo.
Ya iki tane gelmiş ya. Tabii kapatır ama alıyordum az kalsın ya.
Çıktı ya. Hadi hadi kapa kafanlara düş diyeceğim de onu ne çalacağım ki ben senden. <gasps> Hayır Cavallo. Hayır. Ya kapanır mısın? Kapanmıyor ya. Zahmet oldu. O ad adamın kaç tane peti var görmüş benimkini o. Bekle lan sen. Yiyeceğim lan senin o petlerini. Bekle ilk bir süresine bakayım. Süresine. Süresine bakayım bir. Tam daha süresi bu. Beklesin o, ben öyle bir alacağım ki o Gorillo'yu, Watermelondillo'yu. Eğer Gorillo almayacağım. Bombardino Krokodillo'sunu çalacağım arkadaşlar. Bakayım bir Rebirth'in Ronaldo'nun. üç Rebirth var ve benden çalıyor. Çok sinir bozucu bir şey. Y- yedim ki ben onu. Ya çıkmış. <gasps> Aa, Los Crocodilos'lu biri. Ya geri çıktı. Her şeyimi satsam mı acaba? Aslında mantıklı olabilir. Değerli şeyler çalabilmek için bunu mecburen yapacağım. Özürüm lanet dostlarına. Sorry, sorry Glor Profesörlü ve Cavallo Virtuoso son olarak Frigo Camelo. Hep sattığına göre artık rahatça bir şey açılacak. Üst katta bir şey yok, tamam. Adam oyunda olmuş. Bakayım bir başka petlere. Buradan Frigo Camelo çalsam zaten bir şey değişmeyecek. İyi pet yok. O zaman nereye? Server'a işeceğiz tabii ki.
Hemen şöyle değiştiriyoruz serverımızı. Öf, bir girmedi ya. Şöyle şey yapayım bir dakika. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Emek veriyoruz yani oyun, o, bu oyunlara. Yani gidip de bazı kişiler gibi sancam yapmıyoruz. Şöyle şunu şuraya alayım. Tamamdır. Aa, eşyalar gidiyordu değil mi? Evet, unutmuşum ya. Neyse zaten en, en iyi zaten bu. Onu artık full alsın. Sonra bunu alsın full. Full bunu alsın. Tabii şu bombayı da alacağım çünkü bu pet çalındığında çok işe yarıyor. Yani çalındırırken e, bıraktığınız anda elindeki pet düşüyor adamın dans etmeye başladığı için. Sonra bunu alayım. Bir de bu tamamdır. Kapanı son alacağım diyeceğim de. Şimdi istediğim yerde pusabilirim. Bence şey yapayım ya. Şu girafa Celeste'yi çalmak için aslında içeri tutabilirim. <gasps> Pipi avokado.
Pipi Avocado.
Ha, o, o, acıttı. Gel lan gelebiliyorsan. He. Ben masasına. <gasps> Pipi avokadom var artık. Yeş, yaşasın. Aa, çalmıyor benden. Bir pipi avokado bakalım kaç veriyor. yüz elli para veriyorsun sen. Çok tatlısın ya. Neyse bu base'imiz dursun, en azından para üretir biraz. Hatta gözükmesin diye de en üste koyayım. <gasps> Lucky Block. Koy hızlıca şuraya, koy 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 koy. Arkadaşlar eğer Lucky Block çağırsak yaşarız. Tabi daha iyisi varsa daha iyisini çalacağız. Tam Lucky Block'tan daha iyisi yok. Bakalım bir kere.
Rhino Tosterino.
Hiçbir şey umurumda değil. Sadece Rhino'yu çalmak istiyorum. Bir dakika. Ne? Hayır. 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 Bırak Rhino'yu. Boş ver Rhino'yu. Hayır. Hayır. Rhino Tostorino daha önemli. Bir dakika, aslında Rhino Tostorino daha önemli değil. Aman boş ver Rhino'yu da. Bize daha iyi lazım ama Rhino da iyi bir şey yani. Neyse base'imi kapatayım bir süreliğine bari. Bir süreliğine kapatayım, en azından hemen çalınmasın yani.
Bu ne? Karşıya karşıda pusacağım ben. Ya pusacağım dedim de zaten kötü bir. Hayır açma onu. Açma. Az biraz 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 geldi ya, kötü. Bakayım başka ne alabilirim? Ya bu serverda biraz iyi değil gibi. Hmm hmm hmm. Hmm hmm hmm. He, niye elime alamadım be?
Strawberrelli Flamingelli.
Hayır bırak alayım. Bırak alayım be. Aa. Ha ha ha. Ağla. Al sen gel. Kafes dövüş mü istiyorsun he? He? Kafes dövüş mü istiyorsun he? Olsun ol. Ol ol ol. Olsun. Ay acıdı. Olsun he? He? Ne oldu? Dövüş mü istiyor? Oy. Bayan ya. Ta tamam savaşı sen kazan. Ama bir dahaki bir dahakine ben kazanacağım, bundan eminim. Ya niye yerleri değişiyor bu şeylerin ya?
Rhino Toasterino.
Kime saldıracağımı seçeceğim. <sighs> Sıkıcı bir durum. Bakalım bakalım yeni giren var mı server'a? Aslında şu Tulmero Tulçina'yı alabilirim. Ya da buradan Gorillo, Watermelon Drillo'yu alabilirim. Kaktu Hippotamo. Ya Brainrot'a gelince hep aklıma Brainrot Zombie serisi geliyor. Şarkıları mükemmel ya. Arkadaşlar bu arada tepki videosu videosu isterseniz yorumlara yazmayı unutmayın. Ve hangi videolara tepki vermemi de istediğinizi yazmayı unutmayın. Eğer eğer bir şey isteyecekseniz ama abone olmak istemiyorsanız abone olma, olmadan isteyebilirsiniz. Yine aynı adamsa bitirdim onu. İşte bak bombanın taktiği bu. Hiçbir şekilde alamıyorlar. Zaten süresi çok... Oo, bir milyon para kazanmış bile. <sighs> Sen bana mı çarpıyorsun? Olsun. <sighs> Hadi başka server'a. Arkadaşlar eğer sizlik bir pet, pet bulamazsanız başka server'a git. Girer misin oyuncuk?
Hemen bir kontrol. Aslında şuradaki Şiviniro Golu Viro'yu alabilirim. Ama ilk şuradaki şeyi kapatacağım şimdi. Buradaki server biraz yani kafası gidik gibi. Çünkü makine artık makine taktiği artık işe yaramıyor.
Spioniro Golubiro.
Koş koş koş. Geliyor. Gelme. Git. Git. Aldım. Oh my gosh, çok tatlı.
Ballerina Cappuccina.
Frigo Camelo. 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 Frigo Camelo.
Arkadaşlar, olanlardan sonra çok iyi olaylar yaşanmadı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bugün çaldığımız şeyler bir şipini Şipioniro, Şipiniorniro, Golubiro, Ryan Tostorino ve Frigo Camelo. Bugün bu üçünü çaldık. Ve bu bu kadar süre yeter bence bu video için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gö- görüşmek üzere. Bay bay. Ha, bu arada like atıp abone olmazsanız Medusa yatağınızın altından çıkıp sizi taşa dönüştürür.